Merhaba, bugün gelişmekte olan piyasalar ve yükselen ekonomilerdeki, yani kısaca E M D'lerdeki küresel borç konusunu e, biraz daha yakından inceliyoruz.
Evet.
on dokuz yüz yetmişlerden bugüne uzanan bu epey karmaşık meseleyi sizin için daha anlaşılır hale getirmeye çalışacağız.
Aynen öyle. Bugün aslında Dünya Bankası'nın hazırladığı kapsamlı bir rapor var elimizde. Küresel borç dalgaları, nedenleri ve sonuçları.
Hı hı.
Buna dayanarak konuşacağız. Amacımız aslında bu tarihsel borç birikimlerini, yani bu dalgaları, bunları tetikleyen ortak şeyleri, farklılıklarını ve belki de en önemlisi neden bu kadar sık finansal krizlerle bittiklerini anlamak.
Özellikle de politika yapıcıların tercihlerinin rolü, değil mi? Bu önemli sanırım.
Kesinlikle o çok kritik ve tabii geçmişten bugüne ne dersler çıkarabiliriz? Bugün biliyorsunuz rekor borç seviyeleri var.
Evet evet, işte bu dersler bugünkü durum için ne ifade ediyor onu da anlamaya çalışacağız. Yani sizin için bu küresel borç meselesinin ana dinamiklerini e, hızlı ama derinlemesine kavramanıza yardımcı olacak noktaları belirleyeceğiz diyelim.
Güzel.
O zaman başlayalım. Rapor dört ana borç dalgasından bahsediyor. Doğru mu anlıyorum?
Öyle. bin dokuz yüz yetmişten bu yana E M D'lerde dört büyük borçlanma dönemi, yani dalgası yaşanmış. Genellikle bu dalgaların başlangıcına baktığımızda küresel faiz oranlarının düşük olduğunu görüyoruz. Bu bir ortak nokta.
Hı hı.
Bir de finansal piyasalardaki yenilikler, mesela yeni kredi türleri veya işte finansal serbestleşme gibi adımlar, bunlar da borçlanmayı kolaylaştırmış.
İlk dalga yetmişler ve seksenler. Odak noktası neresiydi peki? Temel dinamikler neydi orada?
Birinci dalga, yani bin dokuz yüz yetmiş seksen dokuz arası, daha çok Latin Amerika ülkelerini, L A C diyoruz kısaca, ve düşük gelirli ülkeleri, L I C S, özellikle de Sahra Altı Afrika'yı etkiledi.
Anladım.
O dönemde şey çok yaygındı. Banka konsorsiyumlarının verdiği büyük krediler, hani sendikasyon kredileri deniyor.
Evet, evet.
O çok arttı. Bir de tabii petrol fiyatları yükselince ortaya çıkan o petrodolar dediğimiz fonlar vardı. Bunların küresel sisteme geri dönmesi ve tabii düşük reel faiz oranları hepsi borçlanmayı körükledi.
Ama bu dalganın sonu pek e, iyi bitmedi sanki. bin dokuz yüz seksen iki Meksika kriziyle başlayan o Latin Amerika borç krizi var hafızalarda.
Maalesef. Buradaki temel hata neydi? Yani borçlar nereye gitti? Maalesef evet, büyük bir krizle sonuçlandı bu dalga. Birçok ülke borcunu ödeyemedi, temerrüde düştü. Raporun özellikle altını çizdiği bir şey var. Birçok Latin Amerika ülkesi bu borçları hani ithal ürünler yerine yerli üretimi teşvik etmeye amaçlayan ithal ikameci sanayileşme stratejileri için kullanmış.
Hı hı.
Ama işte bu stratejiler e, ihracatı ve uzun vadeli büyümeyi yeterince destekleyememiş. Yani borç aslında verimsiz alanlara gitmiş, Büyümeye pek katkısı olmamış.
Çok kritik bir nokta bu.
Kesinlikle. Yani borcun kaynağı kadar, hatta belki daha fazla nereye harcandığı çok önemli. Verimsiz projelere giden dış borç büyüme yerine krize yol açabiliyor. Bu çok net bir ders aslında.
Peki ya düşük gelirli ülkeler, onlar için durum nasıldı bu ilk dalgada? Onlar da mı benzer bir durum yaşadı?
Onların da dış borçları G S H'lerine oranla ciddi şekilde arttı. Ama bu ülkelere yönelik borç hafifletme çözümleri, mesela H I P C, M D R A gibi programlar ancak bin dokuz yüz doksanların sonu iki binlerin başında geldi.
Yani epey beklemişler.
<laughs> Evet, neredeyse yirmi yıl beklemişler çözüm için. Bu da borç yükünün ne kadar uzun süre baskı yaratabildiğini gösteriyor. Ama şunu da eklemek lazım, her ülke krize girmedi. Mesela Kolombiya. Daha güçlü makroekonomik temelleri vardı, borç yönetimleri daha iyiydi. Onlar bu dönemi krize girmeden atlattılar.
Anladım. Bu da işte yine politika tercihlerinin farkını ortaya koyuyor. Peki ikinci dalgaya geçelim o zaman. bin dokuz yüz doksan iki bin bir dönemi. Bu sefer odak ve dinamikler farklı mıydı?
Evet, ikinci dalga bin dokuz yüz doksan iki bin bir daha çok Doğu Asya ve Pasifik bölgesinde, yani E A P'de yoğunlaştı. Ama Avrupa ve Orta Asya, E C A ile bazı Latin Amerika ülkelerini de etkiledi tabii.
Hı hı.
Bunun arkasındaki iki güçler biraz daha farklıydı. Finansal sistemlerin serbestleşmesi, E M D L'lere yönelik sermaye akımlarındaki büyük artış, bir de Latin Amerika krizi sonrası çıkan Brady planı vardı, bilirsin.
Evet, tahvillere dönüşüm.
Aynen, sorunlu kredileri tahvillere çevirmişti. İşte o plan sonrası gelişen devlet tahvili piyasaları da etkili oldu.
Bu dalganın peki ayırt edici özelliği neydi? Raporda özel sektör borçlanmasına vurgu yapılıyor sanırım.
Kesinlikle bu dalganın ana olayı özellikle Doğu Asya'da özel sektörün, yani şirketlerin ve bankaların borçlanmasındaki müthiş artış. Üstelik bu borçlanma genelde kısa vadeli ve döviz cinsindendi. Bu çok riskli bir kombinasyon tabii.
Evet, kur riski ve vade riski bir arada.
Aynen. Bir de buna yetersiz bankacılık düzenlemeleri ve denetimi, artı ülkelerin para birimlerini dolara veya başka bir değere sabitlediği o sabit kur rejimleri eklenince risk iyice büyüdü. Riskler katlandı. Sonuç? bin dokuz yüz doksan yedi doksan sekizde patlak verip bütün bölgeye yayılan o meşhur Asya mali krizi. Ama sadece Asya değil, Rusya'da doksan sekizde, Arjantin'de iki bin bir iki bin ikide de ciddi krizler yaşandı bu dönemde.
Bu krizlerin çözümü için yeni bir mekanizma da ortaya çıkmış, kolektif eylem maddeleri, yani C A Cs. Bunlar tam olarak ne işe yarıyor? Biraz açar mısınız?
Evet, bu önemli bir gelişme.
Bu krizler sonrasında borç yeniden yapılandırmalarını kolaylaştırmak için tahvil sözleşmelerine kolektif eylem maddeleri, C A Cs, eklenmesi yaygınlaştı.
Hı hı.
Bu maddeler basitçe şunu sağlıyor. Borcun yeniden yapılandırılması için tüm tahvil sahiplerinin tek tek onayını almak yerine belirli bir nitelikli çoğunluğun, mesela yüzde yetmiş beşin onayı yeterli oluyor.
Anladım. Yani süreci hızlandırıyor.
Aynen, tek bir yatırımcının veya küçük bir grubun tüm süreci tıkamasını, o holdout sorununu engelliyor, anlaşmaya varmayı kolaylaştırıyor.
Çok mantıklı. Gelelim üçüncü dalgaya. iki bin iki iki bin dokuz arası. Odak bu kez Avrupa ve Orta Asya'daydı sanırım, değil mi?
Doğru. Üçüncü dalga iki bin iki sıfır dokuz, özellikle Avrupa ve Orta Asya yani E C A bölgesinde etkili oldu. Bu dönemde küresel bankacılık özellikle A B D ve Avrupa'daki düzenlemelerin gevşemesiyle müthiş bir genişleme yaşadı.
Hı hı.
Bu da E C A ülkelerine çok yoğun bir şekilde sınır ötesi banka kredisi akmasına neden oldu. Batı Avrupa bankaları özellikle çok aktifti bu bölgede.
Ve bu dalganın sonu da hepimizin yakından bildiği gibi küresel finansal kriz G F C ile geldi. iki bin yedi iki bin dokuz. Peki M D'ler bu büyük küresel şoka nasıl tepki verdi? Önceki krizlerden ders alınmış mıydı sizce?
Evet, G F C patlak verdiğinde özellikle E C A ülkeleri o Batı Avrupa bankaları hızla fonlarını geri çekince ciddi bir kredi sıkışıklığı yaşadı. Ama ilginç olan şu, rapor diyor ki birçok M D önceki krizlerden yani Asya krizinden, Latin Amerika krizinden çıkardıkları dersler sayesinde bu küresel şoku nispeten daha iyi atlattı.
Hmm, bu önemli yani bir dayanıklılık gelişmiş zamanla.
Evet.
Peki neydi bu dayanıklılığın arkasındaki sırlar, ne gibi politika değişiklikleri yapmışlardı?
Daha sağlam politika çerçeveleri inşa etmişlerdi zamanla. Mesela kamu maliyesinde tamponlar oluşturmuşlar. Yani zor zamanlar için kenara para ayırmışlar, mali alan yaratmışlar. Döviz rezervlerini arttırmışlar.
Hı hı.
Dalgalı kur rejimlerine geçmişler çoğu. Bu da kurun şokları emmesine yardımcı oluyor. Bir de finansal sistemdeki riskleri sınırlamak için makro ihtiyati politikalar uygulamaya başlamışlardı.
Yani bankalara yönelik ek kurallar gibi mi?
Aynen. Mesela bankaların ne kadar kredi verebileceğine veya ne kadar sermaye tutması gerektiğine dair kurallar gibi. İşte bu birikmiş tecrübe ve yeni araçlar G F C'nin etkilerini hafifletmede önemli rol oynadı diyor rapor.
Ve geldik bugüne, iki bin ondan günümüze devam eden dördüncü dalgaya. Rapor bunun şimdiye kadarki en büyük, en hızlı ve en geniş tabanlı borç artışı olduğunu söylüyor. Bu oldukça iddialı.
Evet, gerçekten de öyle. Dördüncü dalga tüm E M D D bölgelerini kapsıyor. Öncekiler daha bölgeseldi biliyorsunuz.
Doğru.
Ana tetikleyici unsursa G F C sonrası küresel faiz oranlarının kalıcı olarak çok düşük seviyelerde kalması.
Bu da yatırımcıları daha yüksek getiri arayışına itti tabii. I M D varlıkları cazip hale geldi.
Bu dalgada farklı dinamikler de gözlemleniyor sanırım, değil mi? Sadece düşük faiz değil.
Evet, oldukça önemli yeni dinamikler var. Mesela bölgesel I M D bankaları kendi aralarında daha fazla kredi vermeye başladı. Yerel para cinsinden borçlanma piyasaları gelişti. Bu olumlu bir şey aslında.
Hı hı.
Ama aynı zamanda gölge bankacılık dediğimiz, yani geleneksel bankacılık dışındaki daha az düzenlenmiş finansal aracıların faaliyetleri de arttı. Bu da riskleri beraberinde getiriyor.
Peki borç seviyeleri, rakamlar ne diyor?
Rakamlar gerçekten çarpıcı. iki bin on sekiz itibarıyla I M D'lerde toplam borcun G C H'ye oranı yüzde yüz yetmişe ulaşmış. Bakın bu çok yüksek bir oran.
Yüzde yüz yetmiş mi? Muazzam.
Evet, Çin'i dışarıda bıraksak bile bu oran yüzde yüz yedi. Yani yine çok yüksek.
Bu rekor borç seviyeleri doğal olarak yeni riskleri de beraberinde getiriyor olmalı. Rapor hangi spesifik risklere dikkat çekiyor bu dördüncü dalgada?
Kesinlikle. Rapor, borçlanmanın kompozisyonunun giderek daha riskli hale geldiğini vurguluyor. Özellikle düşük gelirli ülkelerde Elisers, geleneksel kreditörler olan Paris Kulübü dışındaki ülkelerden, mesela Çin'den veya özel kreditörlerden alınan krediler artıyor.
Bunların farkı ne?
Bunlar genelde daha az imtiyazlı koşullara sahip. Yani faizleri daha yüksek olabiliyor, vadeleri daha kısa olabiliyor ve daha da önemlisi çoğu zaman şeffaf değiller. Anlaşma koşulları tam bilinmiyor.
Bu ciddi bir sorun.
Çok ciddi. Ayrıca yerleşik olmayan, yani yabancı yatırımcıların E M D tahvillerindeki payı yükseliyor. Bu da ani sermaye çıkışı riskini arttırıyor. Bir de şirketlerin döviz cinsinden borçlanması hala bir risk unsuru olmaya devam ediyor. Şeffaflık eksikliği, özellikle bu yeni kreditörlerle yapılan anlaşmalar ve devletin üstlendiği koşullu yükümlülükler, mesela kamu özel işbirliği projelerindeki garantiler, bunlar önemli endişe kaynakları.
Bu dört dalgaya böyle bütüncül bakınca sanki belirgin bir döngü var gibi görünüyor. Tekrarlayan ortak temalar neler özetle?
Çok yerinde bir tespit. Dört dalganın da belirgin ortak noktaları var, evet. Birincisi, genellikle küresel reel faiz oranlarının düşük olduğu dönemlerde başlıyorlar.
Hı hı.
İkincisi, finansal piyasalardaki yenilikler veya düzenleme değişiklikleri, bazen de gevşemeler bu borçlanmayı kolaylaştırıyor. Üçüncüsü, maalesef çoğu zaman yaygın finansal krizlerle sona eriyorlar.
Ve bu krizler genelde küresel yavaşlamalarla mı çakışıyor?
Aynen. Sıklıkla küresel ekonomideki yavaşlamalarla veya durgunluklarla aynı zamana denk geliyor bu krizler.
Peki krizlerin tetiklenme mekanizması da benzer mi bu dalgalarda? Genellikle nasıl başlıyor?
Büyük ölçüde evet. Krizler genellikle bir dış şokla tetikleniyor. Mesela küresel faiz oranlarında ani bir yükseliş veya küresel riskten kaçış eğiliminin artması, yatırımcıların daha güvenli limanlara yönelmesi gibi.
Hı hı.
Bu tür şoklar, E M D'lere yönelik sermaye akışlarının aniden durmasına, hatta tersine dönmesine neden oluyor. Para çıkışı başlıyor. Ama burada kritik nokta şu. Bu dış şokların etkisini asıl büyüten şey, genellikle ülkelerin kendi içlerindeki kırılganlıklar oluyor.
Yani dış şok bahane, asıl sorun içeride mi?
Gibi. Yani sürdürülemez maliye veya para politikaları, zayıf kurumlar, bankacılık sektöründeki sorunlar, borcun vadesinin çok kısa olması, döviz cinsinden olması gibi riskli kompozisyonu. Bunlar şokun etkisini katlıyor.
Peki bu borç birikimiyle finansal krizler arasındaki bağlantı ne kadar güçlü? Rapor bu konuda somut veriler sunuyor mu? Ne sıklıkla oluyor bu?
Evet, sunuyor ve bağlantı oldukça çarpıcı. Rapor bin dokuz yüz yetmişten bu yana yüz E M D'de tam beş yüz on dokuz adet ulusal düzeyde hızlı borç birikimi dönemi tespit etmiş. Yani bu durum oldukça yaygın aslında.
beş yüz on dokuz dönem mi? Çok fazla.
Evet, ortalama bir yılda, diyor rapor, E M D'lerin dörtte üçü ya kamu ya da özel sektör borçlarında hızlı bir artış yaşıyor.
Ve bu hızlı borçlanma dönemlerinin ne kadarı peki bir krize yol açıyor?
Çalışmaya göre bu ulusal borç birikimi dönemlerinin yaklaşık yarısı, yani yüzde elli civarı bir finansal kriz, bankacılık krizi, kur krizi veya borç krizi ilişkili bulunmuş.
Yarısı mı? Bu çok yüksek bir oran.
Evet, oldukça yüksek. Özellikle ilk iki dalgada krizlerin daha sık görüldüğü de not edilmiş. Yani borç birikimi kendi başına illa kriz demek değil ama kriz riskini ciddi şekilde arttırdığı kesin.
Krizle sonuçlanan borçlanmaların ekonomik maliyetinin de daha ağır olduğunu tahmin ediyorum, değil mi?
Aynen öyle. Rapor bunu net olarak gösteriyor. Krizle sonuçlanan borçlanma dönemleri, kriz yaşanmayan dönemlere göre çok daha büyük borç artışları getiriyor, özellikle kamu borcunda. Büyüme performansı daha zayıf kalıyor ve makroekonomik finansal kırılganlıklar daha derinleşiyor.
Rakam var mı mesela? Ne kadar bir kayıp oluyor?
Var evet, mesela kamu borcu birikiminin tetiklediği krizlerde ekonomik kayıplar daha da büyük. Krizden sekiz yıl sonra bile bu ülkelerin G S H seviyesi kriz yaşamayan benzer ülkelere göre ortalama yüzde on daha düşük kalıyor.
sekiz yıl sonra bile.
Evet, sekiz yıl sonra, yatırımlar ise yüzde yirmi iki daha düşük. Özel borç birikimiyle ilişkili krizlerde bile G S H yüzde altı, yatırımlar yüzde on beş daha düşük kalıyor uzun vadede.
Bu rakamlar krizlerin kalıcı hasar bırakabildiğini gösteriyor.
Çok çarpıcı gerçekten. Peki e, kriz olasılığını artıran temel risk faktörleri olarak neler öne çıkıyor bu çalışmada?
Rapor birkaç kilit faktörün altını çiziyor. bir. Kısa vadeli dış borcun yüksek olması. iki. Ülkenin döviz rezervlerinin düşük olması. üç. Borcun çok hızlı birikmesi. Özellikle kamu ve özel sektör borçları aynı anda hızla artıyorsa kur krizi olasılığı daha da yükseliyor.
Hı hı.
dört. A B D gibi büyük ekonomilerde faiz artışları gibi dış şoklar. Ve tabii beş. Ülkenin kendi düşük büyüme performansı da riski artırıyor.
Bu noktada yine dönüp dolaşıp politika seçimlerinin kritik rolüne geliyoruz sanırım. Kriz yaşayan ülkelerde hangi tür politika hataları veya yapısal sorunlar yaygındı?
Evet, politika tercihleri gerçekten de işin merkezinde duruyor. Kriz yaşayan ülkelerin çoğunda sürdürülemez makroekonomik politikalar ve yapısal ya da kurumsal zayıflıklar göze çarpıyor.
Mesela neler?
Neler var? Mesela vergi toplamada yetersizlik, yaygın vergi kaçakçılığı, ücretlerin, emekli maaşlarının otomatik olarak enflasyona endekslenmesi bu enflasyonu katılaştırıyor, kontrolü zorlaştırıyor. Bütçe açıklarının Merkez Bankası tarafından para basılarak finanse edilmesi, aşırı döviz cinsinden borçlanma, bankacılık sektöründe yetersiz düzenleme ve denetim, alınan borcun verimsiz projelere harcanması, siyasi istikrarsızlık, liste uzayıp gidiyor aslında.
Diğer taraftan krizleri daha iyi atlatan veya hiç yaşamayan ülkelerin sırrı neydi peki? Kolombiya, Şili gibi örnekler vermiştiniz.
Temel fark, daha sağlam ve ihtiyatlı politika çerçevelerine sahip olmalarıydı. Daha disiplinli maliye politikaları izlemişler, borçlarını daha dikkatli yönetmişler. Enflasyonu kontrol altında tutmaya çalışmışlar. Daha güçlü, daha bağımsız kurumları olmuş.
Hı hı.
Bütün bunlar onları dış şoklara karşı daha dayanıklı kılmış anlaşılan.
Yani E M D'ler genel olarak zamanla bu acı tecrübelerden ders çıkardı diyebilir miyiz? Politika çerçevelerinde genel bir iyileşme oldu mu?
Evet, raporda bu gelişime de vurgu yapılıyor. Genel olarak E M D'ler zaman içinde politika çerçevelerini önemli ölçüde güçlendirdiler. Bu net.
Ne gibi adımlar attılar?
Mali disiplini sağlamak için mali kurallar benimsediler mesela. Enflasyon hedeflemesi gibi daha modern para politikası rejimlerine geçtiler. Esnek kur rejimlerini daha yaygın olarak benimsediler. Finansal riskleri yönetmek için makro ihtiyati araçları kullanmaya başladılar. Banka denetim ve gözetimini iyileştirdiler. Borç yeniden yapılandırmalarını kolaylaştırmak için o bahsettiğimiz C A Ç L'leri yaygınlaştırdılar. İflas süreçlerini daha etkin hale getirmeye çalıştılar.
Bayağı bir ilerleme olmuş yani.
Evet, önemli adımlar atıldı. Bu gelişmelerin özellikle üçüncü dalganın sonundaki G F C'nin E M D'ler üzerindeki etkilerini sınırlamada rol oynadığı düşünülüyor.
Ancak dördüncü dalganın getirdiği yeni zorluklar ve risklerden bahsettik. Mevcut durumda bu iyileşen politika çerçeveleri yeterli olacak mı sizce? Yoksa yeni riskler daha mı ağır basacak?
İşte bu dediğiniz gibi milyon dolarlık soru. Mevcut rekor borç seviyeleriyle birlikte bu borcun ne kadarının verimli yatırımlara gittiği konusunda ciddi soru işaretleri var. Özellikle kamu yatırımları artmazken, hatta bazı yerlerde düşerken kamu borcunun artması düşündürücü.
Evet.
Ayrıca bahsettiğimiz o yeni kırılganlıklar, yabancı yatırımcıların artan payı, L I C'lerdeki şeffaf olmayan borçlar, şirketlerin kur riski mevcut politika araçlarının etkiliğini zorlayabilir. Özellikle şeffaflık eksikliği potansiyel bir krizi yönetmeyi çok daha zor hale getirebilir. Neyle karşı karşıya olduğunuzu tam bilmiyorsanız nasıl müdahale edeceksiniz?
Çok doğru. Peki rapor bu mevcut ve potansiyel risklere karşı ne gibi politika önerilerinde bulunuyor? Ülkeler ne yapmalı?
Dört ana eksende toplanıyor öneriler. Birincisi, sağlam borç yönetimi. Yani borcun vadesini uzatmak, döviz riskini azaltmak, kreditör çeşitliliğini sağlamak gibi adımlarla borç kompozisyonunu daha dayanıklı hale getirmek. Şeffaflık burada mutlak öncelik olmalı diyor rapor.
Hı hı.
Devletin üstlendiği garantiler gibi koşullu yükümlülükler de yakından izlenmeli ve yönetilmeli.
Hı. İkincisi ne?
İkincisi, güçlü makroekonomik çerçeveler. İstikrarı önceliklendiren, güvenilir para, kur ve maliye politikaları uygulamak. Mali kurallar ve esnek döviz kurları bu çerçeveyi destekler. Aynı zamanda vergi gelirlerini artırıcı ve harcamaları daha verimli hale getirici reformlarla mali alanı, yani hareket alanını genişletmek önemli.
Üçüncü eksen.
Üçüncüsü, sağlam finans sektörü politikaları. Riskleri erken aşamada tespit edip müdahale edebilmek için proaktif bankacılık düzenleme ve denetimi şart. Yurt içi tasarrufları finansal sisteme çekmek için yerel sermaye piyasalarını derinleştirmek ve hem bankalar hem de şirketler için etkin iflas ve çözümleme rejimleri oluşturmak. Kriz anında hızlı hareket edebilmek için bu mekanizmaların önceden hazır olması kritik.
Ve dördüncüsü?
Dördüncüsü de kurumsal güçlendirme, borcun verimli kullanılmasını, israf edilmemesini sağlamak için güçlü kamu yönetimi ve kurumsal yönetim pratikleri hayati önem taşıyor. Etkin ve adil iflas ve tasfiye rejimleri de hem borçlular hem de alacaklılar için belirsizliği azaltır, işleri kolaylaştırır.
Tabii tüm bu riskleri konuşurken borçlanmanın sadece riskleri olmadığını, potansiyel faydaları da olduğunu unutmamak lazım.
Bu denge nasıl kurulmalı? Kalkınma için borçlanmak kaçınılmaz mı sizce?
Elbette, borçlanma kendi başına kötü bir şey değil. Doğru ve verimli kullanıldığında kalkınma için çok güçlü bir araç olabilir. Altyapı, sağlık, eğitim gibi uzun vadeli büyümeyi destekleyecek kamu yatırımlarını finanse edebilir.
Hmm.
Ekonomik durgunluk dönemlerinde talebi canlandırmak için geçici olarak maliye politikasını gevşetme imkanı sunar. Hani karşı döngüsel politika diyoruz. Ayrıca devlet tahvilleri gibi borçlanma araçları, finansal piyasaların gelişimi ve yatırımcılar için güvenli liman varlıkları sağlama açısından da önemlidir.
Peki ya madalyonun diğer yüzü? Yani maliyetler ve riskler? Onları da bir hatırlayalım.
Maliyetler de oldukça önemli tabii. En bariz olanı faiz ödemeleri. Bu kaynaklar başka alanlarda, eğitime, sağlığa harcanabilirdi. Sürekli yüksek borçluluk, borç sıkıntısı ve finansal kriz riskini her zaman canlı tutar.
Evet.
Yüksek borç seviyeleri, hükümetlerin gelecekteki şoklara karşı tepki verme yeteneğini, yani politika alanını daraltabilir. Hatta maliye politikasının ekonomiyi canlandırma gücünü, yani mali çarpanları azaltabilir. Bir de kamu borçlanmasının özel sektör yatırımlarını dışlama, crowding out riski var ve eğer borç verimsiz kullanılırsa uzun vadeli büyümeyi baskılayabilir.
O zaman herkes için geçerli sihirli bir optimal borç seviyesi formülü yok anlaşılan.
Kesinlikle yok. Ne gelişmiş ekonomiler ne de E M D'ler için genel geçer tek bir doğru borç oranı vermek mümkün değil. İdeal ya da sürdürülebilir borç seviyesi dediğimiz şey, ülkenin ekonomik yapısına, büyüme potansiyeline, kurumlarının kalitesine, küresel finansal koşullara, borcun hangi amaçla ve hangi koşullarda alındığına bağlı olarak çok değişir. Ülkeden ülkeye, zamandan zamana farklılık gösterir.
Peki tüm bu detaylı analizin ardından dinleyicimiz için ana çıkarımları şöyle bir toparlayabilir miyiz? Bu derinlemesine incelemeden hangi temel mesajlarla ayrılmalıyız?
Şöyle özetleyebiliriz sanırım, küresel borç dalgaları genellikle düşük faiz oranları ve finansal yeniliklerle başlıyor ama sıklıkla sürdürülemez politikalar, kurumsal zayıflıklar ve dış şoklarla birleşerek finansal krizlere yol açabiliyor. Bu tarihsel olarak tekrarlanan bir olgu.
Hı hı.
Geçmiş deneyimler bize ne gösteriyor? İhtiyatlı ve şeffaf borç yönetiminin, güçlü ve esnek politika çerçevelerinin, yani para, maliye, finansal düzenleme ve sağlam kurumların ne kadar hayati olduğunu gösteriyor.
Bir de özel sektör borcu meselesi var.
Evet, o da çok önemli. Özel sektör borçlarının özellikle kriz anlarında hızla kamu borcuna dönüşebileceğini unutmamak lazım ve borç sorunları ortaya çıktığında hızlı, adil ve etkili çözüm mekanizmalarının kritik önem taşıdığını da gördük.
Ki gelişmeleri, potansiyel riskleri ve özellikle gelişmekte olan piyasaların karşı karşıya olduğu zorlukları daha bilinçli bir şekilde değerlendirmenize yardımcı olacaktır diye umuyoruz.
Kesinlikle.
Ve belki de üzerinde düşünmeniz için son bir soruyla bitirelim. Ne dersiniz?
Olur.
Bugün ulaşılan rekor küresel borç stoku ortada. Dördüncü dalgayla ortaya çıkan yeni ve daha az şeffaf borçlanma biçimleri ve kreditörler de var. Peki E M D'lerin geçmiş krizlerden ders alarak inşa ettiği ve G F C sırasında bir nevi test edilen o politika çerçeveleri bir sonraki olası büyük küresel şok karşısında gerçekten yeterli dayanıklılığı sağlayabilecek mi? Yoksa bu yeni ortaya çıkan kırılganlıklar bu savunma hatlarını aşacak mı? Bu sanırım önümüzdeki dönemin en önemli sorularından biri olmaya devam edecek.
Bu düşündürücü soruyla bugünkü analizimizi noktalıyoruz. Bizimle birlikte bu önemli konuyu irdelediğiniz için çok teşekkürler.